Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Ferrari F8 fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 2022 model sarı bir aracımız var. Araç Ferrari sarısı F8 Tributo modeli. Aracımızın fiyatı 43 milyon 500 bin lira. Fakirler şu anda videodan çıkmıştır diye düşünüyorum. Jantlar gayet hoş, modern ve sport diyebilirim. Aracın iç tasarımı da bu şekilde sarı detaylar var. Dolayısıyla çok güzel ve sport diyebiliriz. Bu da galerinin Reis Royal Motors'un diğer arabaları. Arkadan itiş bir araç bildiğiniz gibi Ferrari. Burada bir adet Bordo Ferrari var. İlk kez Bordo Ferrari görüyorum desem yeridir. Araç tek kapı, üstü açılan kapanabilen bir model. Jantlar gayet güzel. Aracımız benzinli, otomatik vites, 6000 kilometrede 720 beygirle uçağı bile geçecek güçte. Zaten Ferrari uçak yarışı yazarsanız YouTube'da birçok videoya rastlayabilirsiniz. Aracımızın fiyatı 39 milyon 750 bin lira. İzmir Konak Alsancak Mahallesi'nde bulunan bir araç. Alsancak Mahallesi'nde iyi bilirim çünkü ben askerliğimin Acemi Birliği'ni İzmir Gaziemir'de yaptım. Yemin töreninde Alsancak Mahallesi'nden, hatta Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nin bir arkasından ev tutmuştuk. Orada 1-2 gün kalmıştık. Gayet de güzel bir cadde. Diğer aracımıza göz attığımız zaman aracımız 2021 model, 11.900 kilometrede sıfır ayarında diyebiliriz. Aracımızın fiyatı 36,5 milyon. İstanbul Sarıyer'de bulunan 720 beygirlik bir Ferrari F8. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.